Öyle diyorum
Benimki de şiş. Benimki de şiş.
Salladıkça şişme ayakkabı. Benim ayağa bakın iyice şiş.
Zaten yok ki ben de sende var maşallah. Yeri de var, yeri de var.
Hmm.
Benim, benim şurada, senin orada.
Kestirmeden vur yık. Nurcan'a doğru git şöyle.
Ey. Kaynatasının, kaynatasının elinden ekmek yedi.
Öyle mi kız?
Niye ya?
Niye?
Emmim şöyle kaşığı vuruverirdi. <laughs> Kaşığı sokmadı bavul.
O benim pek olurdu da inci yok.
Kaşığı, kaşığı sokmadı.
Ben
Evet arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Tekrardan arkadaşlar selamünaleyküm. Nasılsınız? Görmeyeli, görüşmeyeli. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, buralar mısır tarlasıyla normal nohut tarlası arkadaşlar. Tarlamız buradan ibarettir. Bir yanda da yonca var arkadaşlar. Ana caddenin tam şeyinde. Evet arkadaşlar. Takipçilerim, analarım, bacılarım. Gördüğünüz gibi bunlar böyle. Tekrardan görüşmek ve buluşmak üzere. Tekrardan hoşça kalın arkadaşlar. Şimdilik videomuza son vererek tekrardan görüşmek üzere.
Öyle diyorum
Benimki de şiş. Benimki de şiş.
Salladıkça şişme.
Benim ayağa bak onu geç.
Fırsatın yok ki ben de sende var maşallah. Yeri de var, yeri de var.
Hmm.
Benim, benim şurada, senin orada.
Kestirmeden vur git. Nurcan'a doğru git şöyle.
Ey.
<laughs>
Kaynatasını, kaynatasının elinden ekmek yedi.
Öyle mi kız?
E niye ya?
Niye?
Emmim şöyle kaşığı vuruverirdi. <laughs> Kaşığı sokmadı bavul.
O günün pek olurdu da inci yok.
Kaşığı, kaşığı sokmadı.
Ben
Evet arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Tekrardan arkadaşlar selamünaleyküm. Nasılsınız? Görmeyeli, görüşmeyeli. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, buralar mısır tarlasıyla normal nohut tarlası arkadaşlar. Tarlamız buralar ibarettir. Bir yanda da yonca var arkadaşlar. Ana caddenin tam şeyinde. Evet arkadaşlar. Takipçilerim, analarım, bacılarım. Gördüğünüz gibi bunlar böyle. Tekrardan görüşmek ve buluşmak üzere. Tekrardan hoşça kalın arkadaşlar. Şimdilik videomuza son vererek tekrardan görüşmek üzere.
Biz yedi buçuğa oldu.
Yedi buçuklar çıkmış.
Hı.
Daha biz aldık alıyor gene de çok.
Yedi buçuk lira sen. He.
Şuna bak şu oraya. Toprak oraya yığılmış.
İşte onu kepçe itti.
Ne inadına oradan gelmesin diye.
Yok. Ben ne biliyorum?
Kepçeyle koy dedim. Oraya sarı getirdik. Buraya da bunu koyduk.
Hep öyle. Bu bizim yüzüme bakarak kararır.
Ha. İyi adetiniz varmış.
Koymadım da itmedim de. Bak kepçe toprağın ucunu almış. Ora kalmış. Onu hallederiz. Şuraya. Uf.
Esas da yolu iyi kapatmış. Daha ben oraya uçtu zannettim. Ama uçtu değil buraya.